Sevgili arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kısa bir video çektim. Kısa ama çok etkili. Kış ayları geldi biliyorsunuz. Öksürük, grip, soğuk algınlığı evimizden eksik olmuyor. İnşallah ki hasta olmazsınız diyorum. Ama bazen öyle durumlar vardır ki gece öksürük tutar. Dersiniz ki sabah olsun da öyle doktora gideyim, bu gece atlatayım inşallah. Böyle bir kriz gelir. Arka arkaya arka arkaya siz de çok yorulursunuz. Hem uykunuz da bölük pörçük olur. Çok uyumak istersiniz, uyutmaz sizi. Böyle bir durumda bizim küçükken yaptığımız, uyguladığımız ve öksürüğümüzü hemen kesen ufacık bir yöntem var. Çok da basit. Biz tıbba bilime asla karşı değiliz. İlla ki doktora gidin. Ama o gece sabah doktora gitmeye karar verdiğiniz için o gece kendinizi bir nebze olsun öksürükten kurtarmak adına bu uygulamayı yaptığınız vakit sabaha kadar mışıl mışıl uyur. Öyle de rahatlıkla doktora gidersiniz. Şimdi ben size biraz öksürükten bahsedeyim. Öksürüğün sebebi soğuk algınlığındaki mukotik yapı. Bu mukotik yapı geniz etimize, boğazımıza, akciğerlerimize, nefes borusunun olduğu bölgelere ya da daha başka bölgelere de olabilir. Buralara yapışıp bizi rahatsız edip oradan söküp atamadığımız için vücut onu atmak için öksürük yöntemini denediği bir çeşit e, tepkime olayı. Mesela boğazımıza yapıştı, azıcık sulandırılmış bir kıvamda olsa, azıcık gevşese o çok rahatlıkla atılabilecek ama çok zamk gibi yapışkan olduğundan, koyu olduğundan biz öksürüp öksürüp duruyoruz. Mercimek tanesi kadar olsa bizi sabaha kadar mahvediyor. Öksürük şuruplarında özelliği bu mukotik yapıyı seyrelterek dışarı atılmasını sağlamak. Yani sulandırılmasını sağlamak, o koyu zamk halini yok etmek. Şimdi boğazınıza yapıştı, öksürüyorsunuz, geçmiyor. Sabaha kadar rahat etmek adına şöyle bir tane bir lokma ekmek alıyorsunuz. Bu ekmek bir gün önceki günden kalan ekmek olması gerekiyor. Azıcık bayat olacak. Şöyle tuza bol bol bandırıyoruz bunu. Bunun bu tuzlu halini biraz hani tuzdan hoşlanmayacaksınız yerken ama çok fazla çiğnemeden bu ekmeği boğazınızı zımparalayarak geçiriyorsunuz. Eğer ki birincisi işe yaramadıysa ikinci defa tekrar yapın. Hani beceremediyseniz yapmayı, tam çok çiğnediyseniz tekrardan yapın.
Bunu çok fazla çiğnemeden zımparalaya zımparalaya böyle boğazınızdan akıtarak, böyle indirerek, e, sürttürerek çeperlerine geçiriyorsunuz. O mukotik yapıyı ekmek ve tuz zımpara görevi görerek kazıya kazıya aşağıya kadar indirecek ve siz rahatlayacaksınız. O gece rahatlıkla uyuyabilirsiniz. Eğer birkaç saat sonra gene tutarsa, gelir yapışırsa tekrardan bu yöntemi deneyebilirsiniz. Ancak birkaç saat sonra da öksürüğün sizi tutmaması için yine bu mukotik yapıyı seyreltmek adına yine bir yöntem gösteriyorum size. Bir bardak suya bir tatlı kaşığı tuzu ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Bu bardaktaki tuzu karıştırıyoruz. Daha sonra abdest alır gibi bunu burnumuza veriyoruz. Genizimize iyice yediriyoruz. Mukotik yapının olduğu yerlere değmesini sağlıyoruz ki mukotik yapı çözülsün, gevşesin, sulansın ve bulunduğu yerden çözülsün. Boğazımıza gargara yapıyoruz. Yani solunum sistemimize bol bol yedirmeye çalışıyoruz. Daha sonra sabaha karşı belki hani sizi rahatsız eden bölgelerden sökülmeler olabilir. Doktora illaki gidiyoruz. Hatta çok uzun süren öksürüklerde biliyorsunuz farklı durumlar çıkabilir ortaya. Akciğer filmi çekiyorlar. O yüzden ihmal etmiyoruz. Bu olay sadece bizlerin e, acile gitmeyip, acilde biliyorsunuz detaylı bakmıyorlar. Acile gitmeyip ya da gece üşenip çok soğuk yatağımdan mı çıkıp gideceğim tarzı ya da araba araç yoktur. Sabaha bırakayım dediğiniz durumlarda üç beş saat sabaha kadar rahat vakit geçirmek adına uygulayabileceğiniz bir yöntem. İnşallah ki bu kış ve bütün kışları hasta olmadan geçirirsiniz. Size bol sağlıklı, şifa dolu bir ömür diliyorum. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hayırlı günler dilerim.